Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, iki kişiyi kaybettik ya.
Balerinliğin de zor yanları var tabii.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun? Bu ne lan?
Yerleş buraya.
Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornoz?
Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne?
Eroinci!
Ne alakası var mesela?
Yeter!
Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor. Ziverde de akmasın paçadan. 5 vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Ha? Ne diyorsun?
Ses ses!
Ne?
Açılıyor ya.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Ne yapsın amına kodumun? Kaval bıçağısı sana.
Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun?
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sonra.
Kadir! Bu çocuk beni dövüyor Kadir!
Dede bunu alın buradan.
Kadir!
İyi değil bu. Bu iyi değil.
Ne oldu?
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım? Sefa.
Efendim?
Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanoğulları yapılan ayıptan
Abi at bakalım topu. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare.
Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği hükümdar.
Kahvaltı hazır. E hadi sokulun beyler. Bak, ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor.
Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Hap yazıyorum size. Yutamam ben. Şurup yazayım. Midem bulanır. Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya? Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal.
Yaş kaç?
16 diyemem 16. 24 yaşındayım, öğretmenim.
22 diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende. Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bu ampul?
Hadi ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz?
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Ha, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. 2 santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın? Öksürelim Sefa Bey.
Kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal. Hastayı görebilir miyiz?
Olur ama fazla yormayalım. Biraz terlettik ama.
Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim, mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
450 abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı. Yani o da 450 diyor. Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya? Cüneyt abi tıraş olayım mı?
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi. Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen? Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne.
Ulan yavurun oğlum.
Ah, dur ah. Anne.
Ha?
Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen.
Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak?
Sarımsak toprak altında kokmaz. Dışarı çıktıktan sonra kokmaya başlar.
Bok gibi yani.
Ne?
Bildiğin sıçmık yani.
Pandaların nesli tükeniyor.
Lan biz halkız, bize niye diyorsunuz ya?
Tükenmek üzere.
Lan biz ne yap? Biz mi çakalım pandalara? Kurtarsanıza ya.
Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı, bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. <laughs> İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin de gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adamı?
Oğlum ne oldu silahına? Oğlum anlamadan anlat. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Murtaza.
Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al. Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan. Lan salak oğlum, benim adım Haydar Dümen.
Noel Baba, Noel Baba.
Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya.
Sataşma sakın millete, olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete. Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya.
Salak ya.
Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece.
Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı. Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var?
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bella.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi! Davulcu geldi!
Işığı kapat!
Televizyonu söndürün televizyonu!
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Vay dedeciğim benim ya. Onlar da. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta.
Yeni düzleştirdim okşama.
Dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
Murat odanı topla.
Ya temizlikçi gelmeyecek mi? Ne yapıyorsun sen?
Olsun temiz görsün.
Sen harbi manyaksın.
Donunu çıkar. Bırak kirli.
Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ressam olacağım. Atarım iki çizik alırım 2000. Ne anlatacaksın iki çizgide? İyi para. Hamileyim mi diyeceksin? Ne?
Bu kapılar ne?
Kapattılar kutsal kapı onlar.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerden.
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet, evet, işte böyle becerdim.
Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan? Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı. Camın önündeki fidana çit yapmış psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyorlar. İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor ben de.
Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amına siktimin keli.
Ne şiir yazılır bu manzarada be.
Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz. Izgaraya atacağız. Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Ha.